Neyim ben böyle? Standoff oyuncusu var mı? Vazgeçtim, vazgeç. Çök çök çök.
Çök Esma çök.
Hay.
Anın amı.
Bak bak spreye spreye bak bak bak. Eskiden ben e-sporda oynuyordum da bıraktım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Amı. Ebenin amı.
Hadi. Allah kol versin, ben de körüm de bu kadar değil ya. Üh. Tövbe estağfurullah.
Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bak şimdi one tap atacağım, izle. Bak bak. Vazgeçtim, ne one tap atayım, öyle bir şey miydi? One tap atacağım, izle. Neyim ben böyle be? Başarabilirsiniz. Başarabilirsiniz. Adam gibi adam.
Adam ya adam ya. Geldi adam.
Keşke gelseydim, neyse. Sonuçta aldık. <laughs>
He? Çok mu komik?
Ben hiç olmuyorum. Ağlama. Hayır. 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 Lan. Lan. Manyak mısın? <laughs> Hadi ön de gel bakalım. Hadi. Oha oha oha. Böyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi. Baba bu adamda var gol. O adam, adamın abi oha oyan. Murat mı lan Murat? otuz bir miydi? Çekil lan. On on oha ne yaptın?